Oyun zil çaldı. Bugün sizlerle beraber kaldığımız Survivor'a devam ediyoruz. Bugün maden yapacağız. En son bu evi yapmıştık. Madene gidelim direkt. Yanında odun var. Kömür toplayayım meşale için. Meşale madende çok önemli. Abi benim şanssızlığım budur. Benim şanssızlığım bu. Vallahi benim şanssızlığım bu. Direkt suya düşer. Bir durdum. Evet, durdum demin. Videoyu durdurmadım. Durdurdum zannederseniz durdurdum. Şaka yaptım, durdurdum. Tamam. Şöyle bunları toplayalım. Meşale yapayım. Kaç meşale? altmış dört tane meşale. Demir. Şöyle toplayalım demirleri. Eee zorla bu bölümde yapmasaydım. Ya zıplayarak vurmak istiyorum şu zombiye. Beni aşağı atıyorsun. Üç kere vurduğumda ölürsün. Her tarafı karanlık yaptı. Ben oraya meşale koymuştum. Meşale. Evet. Anlattığım gibi bu bölümde maden yapmasaydım da diğer bölümde yapardım. Diğer bölümde de şey yaparım. Büyük ihtimal. Evet, tarla yapalım. Yaparım. Yapalım dedim. Demir. Buraları siz görmeyeceksiniz. Çünkü full kazacağım ya da maden arayacağım. Evet. Maden arayacağım ben. Siz seyretmeyeceksiniz buraları dediğim gibi. Duruyorum ben videoyu. Unutmuşum burayı. Burası vardı. Oraya girmeyi unutmuşum. Demir falan var. Aa! Burası. Biz dur. Bir.
Heh. Ya doğma işte. Dur bir kırayım da öyle. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Kır, kır. Ah, ah, ah. Yarım kalbim, yarım kalbim. Vurma. Hayır. Ben şimdi oraya tekrar gideceğim. Siz bakmayacaksınız tabii ki de. Gidiyorum ben. Evet arkadaşlar. Şimdi aman. Evet buraya geldim. Ama e, evden geriye evden çok uzakta doğduğum için evi bulamadığım için Game Mode'a girdim, yoksa girmeyecektim. Şimdi hemen Game Mode'dan çıkayım. Yoksa girmem biliyorsunuz. Aslında girerdim de. O da çok zor bula. Bulamasaydım orada. Demir, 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 demir. Kova al. Buğday al. Başka iple bir işim yok. Ekmek, demir, buğday, ekmek. Üf, çok güzel şeyler çıktı. O zaman buradan suyu alabilirim. Bak zombi. Üf, şu zombileri hiç sevmiyorum ha. Hadi gel. Ama geri koydum. Gelirsin ama geri koydum işte. Hadi gel. Gel çocuk. Gel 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 gel. Sana bütün dünya bakıyor şu anda. Hah. Öldün. Bu kadar. Acıdı mı canın? Acımadı. Acıdı mı? Acımadı. Abi yine ölebilirim ha. Yemek. Yedim yemeği. Hı. Demir. Toplanır. İyice aşağı indikçe iyice canavarlar çıkacak. Şimdi ben buna ölüyorsam. Yalnız valla yarasa git bu oyuna da virüs çıkartacaksın ya. Allah için yarasa. Git bir. Zaten virüsü çıkarttın, daha da bu oyunu mu çıkartacaksın? Eyvah. Çık, nasıl çıkacağım? Ay, Emir atlarsan buraya. Neyse taşım varmış. Pro parkur player'ım ben. <laughs> Çıkalım. Aa, burası uzun ama benim için uzun değil bu. Nasıl çıkacağım göstereyim mi?
Dur. Hızlı koşamadım ki. Ama hızlı koşamıyorum. Haksızlık. Yani buradan böyle atlarım. Şuradan şöyle atlarım. Al çıktım. Yanlış yola inmişim. Aa! Aa! Çakıl! <laughs> Hiçbir işime yaradı sonunda. O dem Aa, demir cenneti! Demir cenneti! Yalnız buradan madene gidin de buradan çıkınca ne yapacağım ben? Demir cenneti diyor mu? Demir cenneti tamam. Dur yedi tane bir taş kırayım. Fırın yapayım bir tane. Sekiz tamam. Ben fırın yapayım. Ondan önce şöyle bir tane crafting. <sighs> Tamam. Ondan sonra bir tane fırın. Demirleri at fırına. Şöyle bunları da at. Ondan sonra buradan bir tane demir kazma yapmayayım. Ne yapayım? Buldum. Ben deminden beri ölüyorum ya. Al, ölmemen için demir. Pantolon! Resmen setleri ekmek. İyi ekmeğim de oldu. Yiyeyim bir tane. Bir tane yiyebiliyorum zaten. O pişerken ben de şöyle maden yapmaya devam edeyim. I love you. Ee, I love you bilmeyenler varsa onu da ben çok bilmiyordum. Eskiden şey demekmiş. Seni seviyorum. I love you. Ben de neden I love you dediysem anlamadım. Emir işte böyle ya. Kendi kendine I love you diyor. dört daha dört sekiz eder. Hemen şunları da fırına koyayım. dört tane daha geldi fırına. Kaç tane ben? Ha çitmiş. Odun koydum zannettim. Evet. Madenden nereye çıkacağım? Evet, bulamıyorum. Bu videonun da sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok ama dur. Şöyle yapayım. Üstünü de çıkartayım.
Kendinize iyi bakın. Şunu da yapayım. Yalnız çok koca. Şimdi onu fark ettim. Heh. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye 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 bye.